Welcome to Turkish Club. Rammus fifty three for welcome. Keşke Paradise. Hmm. B destek! B destek tam nerede? Götüm benim be! Oh! Bullshit! Bekir!
Oo adam A W P Show, A W P Show.
Bekir! Bekir! Bekir A W P versene kanki.
A W P Show. Al İslam abi, al abi, al, ben atarım, ben atarım abi.
Senin parası yok. Teşekkür ederim kardeşim. Sen var ya sen anlaysa artı olarak. Ana! Sen please. Bu bir acil durum. Bu bir acil durumdur Tex. Zipsen. Sikeyim. Bırakıyorum P U B G. Fuck. Ya abi ya. Yemin ederim fuck ev. <laughs> Ya nasıl ya? Amına koyayım ya. Hilem var desem alakası yok. İzle.
Oğlum C T L yapamıyorum. Sağ
Yemin ederim tararım abi.
Köprüden adam çıkabilir.
Evet abi. Çarp solunu vuracağım mı abi?
Vurdum bir tane, vurdum bir tane.
Tek basacağım.
Araban oradaydı, vurdum bir tane.
Vurma. Oo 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 bayağı bayağı.
Amına koydum, girdi vurdum bir tane.
Oo oo oo.
İki tane amına koydum, yapıştı.
Oo.
Diğer adama kaskı gitti. Kaskı gitti.
Evet evet abi.
Yarrak kafa, amcık gibi kapısını çıkarttı.
Abi
Girsene. Acı.
Hayır.
Götü yemiyordu amcaya bak.
Nihat girdi bak short'tan oğlum.
Sen girsene.
Abi A boşa.
Kuka.
A boşa.
Bak kara. Ananı avradını sıkayım.
Team offline abi.
Ben anlamıyorum. Bir oyun Bekir yok, bir oyun bu yok ya. Şimdi.
Lan ben yine girdim, altıncı yaptım. Bu oyuna bile giremem.
Bu kapıları kırdı amına koydum bak.
Vur, vur amına koyayım.
Kır kapıyı kır. Amına koy kapıyı kır.
Vur, vur amına koyayım.
Eraycan A T S K yardımcı oldu ilk bagista.
Vur amına.
Abi Milta'ya falan atladılar. Şey boş, military boş. Military'e gidelim mi? Dönelim mi?
Var var.
yedi iki. Güzel vurdum kafaya yedi. Vurdum bu arada vurdum. Yeşil kan fışkırdı beyninden, yeşil kan. Sen de gülüm.
İslam Baba siker adamı o.
Amcık niyet seni. Götürek seni. La bu adam bir kapı açtı. Ha burada bir yerde. Geçin ya bunun içinde. Abi iki iki tak buraya. Aaaa! Sikeyim.
Sikerim senin amına kodumun. What the fuck? Fuck you! Fuck you motherfucker! Okay, goodbye motherfucker! Gerizekalı! Sabahtan beri bekletiyor beni burada. Amcık. Sana da görüyor seni, bekle bebek. Sana da kulübün rengini gösterirsen bekle.
Bu neydi biliyor musun abi? Bu haritayı Patagon biliyor. Patagon'a teslim etti bizi abi.
Lan bana teslim etmediniz. Bana teslim etseniz sorun
Evet, Evet, evet.
Bağırma! Sakince konuşamıyor musun sen ya? Sakince konuşamıyor musun ya? Bir sakin ol ya. Bağırınca şey yapabileceğini mi zannediyorsun? Good.
Ya ya bağırma konuşma. Ben yakında başbakan olacağım.
Admin abi mesaj
Abi niye vuruyorsun?
Anam! Bu acıyı size çektirdiğim için özür dilerim. Kardeşim bana yerini çözsene. Ya Nihat, ebeni sikeyim seni, report diyorum şu an.
Ama gelme dedim bak, ama gelme dedim.
Report diyorum seni.
Bak gelme dedim,
Reportladım seni şu an. Reportladım seni şu an. Sen nece?
İsa bizim burada hava sıcak mı?
Aa, sıcak.
Çıkaran da gölgesinde serinle o zaman. Dur masaya vurayım.
Geri zekalı bu tutup mal ama mal.
Oo.
Bekir abi nasıl so bayağı iyi değil miydi?
İyiydi iyiydi.
Bekir abi bilgisayar başı.
Sen hatırlıyor musun? Hiç umurumda değil.
Tamam. Bak siktir et. Ya, kaybet şunu.
Abi bir şey diyeceğim, ondan sonra çıkacağız, tamam mı?
Bana niye bağırıyorsun ki?
Özelden attım.
Kuçum benim be. Arda senin var ya ben mıncıklarını yerim. Oğlum ben güzel seri yaptım ha.
<laughs>
Oğlum o pahalı, bu o pahalı seri. Onu ben alamamıştım.
Yabancı.
Aha Mert abi geldi herhalde.
Ulan Ulan oğlum zaten Secret'te ne işim var benim mübarek.
İstemedi.
Lan zaten Secret'e girmişim. Ben de diyorum amına koyayım arkada seslere bak. Çöp sana. İyi diyelim yalan çöpler yerinde. Çok sağ olun, çok sağ olun. Ben de sizi seviyorum zanlar, ben de sizi. Beni seveni ben de severim. Beni sevmeyeni
Patagon boş yapmadı.
sikeriz. Ana bir dur baba dur.
Baksana, longa geç kaldım.
Bitince sen yok. Mitte adam var, mitte adam var, mitte adam var. Ana!
İki kişi abi. Long iki kişi abi.
Sikeyim nasıl ya? Adam kapının orada, kapının orada. Bak bana bak. Gir içeri. Attı flaşı.
Gir B'ye, gir B'ye, gir B'ye.
Attı flaşı. Gir içeriye. Amına sikeyim. on yedi canım kaldı. on yedi canım kaldı.
Abi niye gir?
İslam abi.
Heh.
İslam abi. İslam abi.
Heh.
Abi.
Tüketimi. Bu oyun bitti anlamına göre.
Oo.
Bitti anlamına göre.
Oo aldım aldım İslam. Bitti mi oyun?
Aldı. Oyun şu an bitti. Ciddiyeti ön safhaya sürüyorum beyler.
Tamam.
Bir de tam birinciyiz.
Peki kanka git sen de tutun ya.
Sorun yok, yirmi yirmi yedi canla da her türlü ekmeği çıkartırım ben.
A'ya tek tutuyorum. A'ya niye tek tutuyorum ben?
Geldim geldim. Kaç kaç. Bekir açıldı.
Ananın avradını ki amca çocuğu ya. doksan dokuz vurdu herife. Fuck off. Fuck off motherfucker. Sikle. Sikle. Mına kodum sikle. Amın çocuğu. Ne gülüyorsun lan yarra? Sikik seni. Amcık reportladım seni. Güldüğün için. Sikik. Tipe bak amın monkey seni. Şu anki oyun stilim tamamen şiddet içeriklidir. Artı on sekiz. Katliam. Şiddet. Korku. Hepsini sikeceğim. Hepsini sikeceğim. Oyun beni şu an. Nerede bu adam ya?
İslam abi.
Ad Nerede bu adam ya? Nerede bu ya?
Abi.
Aa. Sıkan kafa. Seninle görüşeceğiz. Seninle görüşeceğiz. Seninle görüşeceğiz. O sesi götüne montalayacağım. Ver bana kafayı.
A K Net iki. Adını alsana bunun. Adını al. A K Net. A K Net. Ya oğlum sikeyim. İnternet kafeleriyle başım belada ya. Oğlum mal mısınız siz ya? Bak kafe müdürünü ara, küfür ederim ha. Sence ben nereli olabilirim? Bak bir düşün. Birazcık düşün. Sence nereli olabilirim bak. Uy. Uşağım ne yapıyorsun? Uy baba amına koyayım. Uy. Sence nereli olabilirim?